Karaciğer yağlanması. Çok sıkıntı, çok halsizlik yapar. İleri boyutta terleme yapar. Çözümü de adeta imkansız gibi, çaresiz gibi. Öyleyse böyle bir halle hallerinde karşılandığında Allah'ın nimetlerinden hem de riske girmeden hem de zamana yayılmadan birinci kullanımda neticeyi almanın mümkün olabileceğini ifadeye çalışıyorum natürel olanlarla. Nasıl olabilir? Öncelikle ve hususen karaciğer yağlanması dediğimizde akla gelen şey kan yağlanması, kandaki yağlanma, nitrik asitlenme. Öyleyse kandaki nitrik asitlenmenin temizlenmesi restoratör maddesi içeren herkesin yakinen bildiği karaüzüm ve çekirdeği akla gelir. Holikan diye bilinir. Kapsül hap şeklinde. Kanı temizledik. Evet, epitel yapı yani sinözleri yani ciğerleri temizlemek için güçlü bir antioksidana ihtiyacımız var. Ama onun evvelinde sinözlerdeki kılcal damarların desteklenmesiyle alakalı gene burada da allisin maddesi içeren sarımsak kanı sulandırarak ABC vitamini ve antioksidan özelliği itibariyle temizlemenin yani devranın hızlanması bakımından fayda sağlaması mükemmel sonuç. Arkasından fırça gibi temizlik. Oradaki temizliğin sağlanması açısından mıknatısı metal nasıl çekiyorsa o manada temizlik için deniz kabuklu hayvanların kabukları ve fibrin denilmesi. Bu manadaki verilecek gayret birinci ayın sonucunda, hatta birinci ayı bulmadan bile ikinci hafta, üçüncü hafta terleme ile alakalı rahatlamanın başladığını, çamaşır değiştirmeye gerek kalmadığını, gecelerin rahat edilebildiğini yaşayarak görme imkanı olacaktır. Bu herkes için çok mümkündür. Hele hele kan grubu pozitifse o zaman da daha hızlı, daha çabuk, yani birinci uygulamada problemin bitebileceğini müjde gibi söylemek isterim. İnsanlığın ortak kültürü ve kazanımlarından ve natürel olan bu nimetlerden bilgilenmek, ilgilenmek ve sonra da yararlanmak herkes için çok mümkün. Öyleyse tanıyalım ve de faydalanalım inşallah.